Ya ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Vereceğin şey. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün CSGO'da 11 tane kapsül açacağız. Kapsüllere indirim geldi. 7 TL'den 1.80'e düştü, 2 TL'ye. Ve biz şimdi bu kapsüllerden açacağız 10-11 tane. Değeri 80 TL'lik olan kapsülü biz 20 TL'ye açacağız. Bakalım hangi çıkartma kapsül daha değerli. Bir ona bakalım. Bu 160 TL'ymiş. Bu güzel değil. Ortadakine bakalım. En pahalısı. En pahalısı değildir de ben öylesine bakayım. 220 TL'ymiş. Mücadeleciler de pazarda görüntüle. 500 TL mi? Tamam, bunu açıyoruz. Evet, bu kapsülden açmaya başlayalım. Kaç tane alıyoruz? 10 tane alalım. 18 TL görüyoruz. Bir kasa fiyatı. Evet. Yok, bir anahtar fiyatı kasa açmak için. Biz 10 tane kapsül aldık. Bakalım ne olacak. Şöyle görüyoruz. Bir tanesinden bu çıktı. Şimdi sıra sıra açmaya başlayalım. Hadi bakalım. Bir de altın çıkıyormuş. Bir zengin oluruz. Tamam. 1 lira. Hadi. Lan pembe verdi. Ananı avradını, pembe verdi. Hemen değerine bakalım. Güzel. Ne kadar bu? Hemen şöyle bakalım. 12. Oha lan, 30 TL, 40 TL. 40 30 TL kazandık. Oo, biz şeylerin parasını çıkardık. Bakın bugün indirimde diye düştü fiyatlar ama bir hafta sonra bu fiyatlar aynı 30 TL gelecek. O kara geçtik bile, iki katı. Bakın iki katı kara geçtik, konuşamadım. Tamam neyse, devam edelim. Şimdiden güzel oldu.
Güzel çıkartma, ben bunu kullanırım. Of, çok iyi oldu be şu indirim. Ben de kapsül açacaktım. 7 TL'ye 3 tane indirim verdi. Bunlar şu güzel değil, sarı şu. Bunu kullanırım. Hadi bakalım. Hadi mor. Mor vermedi. Kaç? 5 tane kaldı. Devam edelim. Bayağı iyi bir gün oldu bugün. Bakalım. Bunu da satarım. Onu da şimdilik kullanmam. Altın çıkmaz. Çok zor. Yine kasayı aç diyelim. Hadi güzel bir şey. Hadi şu altınlardan birini verir mi acaba ya? Bize ne verdi bize? Bize şunu verdi. Bakın bunu verdi. Bakalım şimdi ne verecek? Pembeler geçti. Mor. Hadi bir mor. Allah, yine bunu vermedi. Son iki kapsül. Hadi o kırmızılar geçti. Ne geliyor? Aa, mor geliyordu ya. Bunu da kullanırım. Bu da güzel. Ve son kapsülümüz, açalım. Ne geldi? Ya yine bunu vermedi. Bunu verdi. Hemen bir tane daha alalım. Kaç paramız var? Şundan satın al. Ne kadar var bizde? 3.20, 1, 1, 2. Ana az para eksik. O zaman ben AWP desenimi satayım. 2 tane daha açalım. Zaten %100 kâra geçtik. 30 TL'lik çıkartma çıktı. Ben o AWP'yi de satayım. 2-3 tane daha açalım. Bir şunu açalım ilk önce. Evet, yine kapsülümüz. Kasayı aç diyelim. Hadi. Hadi güzel bir şey ver. Pembe mor bayağı geçti. Mor pembe. Hadi be. Tamam. Şimdi şöyle OBS'e geleyim. Ben videoyu durdurayım. AWP'yi satıp geleyim. Evet, şimdi sattım bir çıkartmayı. AWP daha satılmadı. Bekleyeceğim onu. Şimdi hemen bir tane daha alalım. Bu sefer ne açalım? Şundan açalım. Yok, bunun çıkarmalarını sevmedim. Çünkü kendim de kullanacağım. Şuna bak. Bunu açabiliriz. Satın al. Şimdi şu an kaç TL var? 2.14. Tamam, bir tane alabiliyoruz. Aldık bir tane. Kasayı aç. Bakalım ne verecek. Oo. Güzel. Ben bunu kullanırım işte. Bunu sevdim. Fiyatına bakalım. Satmayacağım, bunu kullanacağım ama bakalım yine de.
Fiyatı. Oo, kârdayız. 3 TL, 2 TL. Tabi indirime girdiği için stickerlar 1 liraya düşmüş. 2 TL. Güzel. Yani kapsül %100 kar. Ben de şimdi açacağım. Açtıklarımla da çok güzel kendime stickerlar da alacağım, sevdiklerimi, istediklerimi. Şimdi Steam'e girelim. Bir şeyimiz satıldı mı? Yenile. Bekliyoruz. Ben videoyu durdurayım. Video bitmesin diye durdurmuştum. Şimdi yine durdurayım. Evet arkadaşlar, sattık ikisini de. Şimdi kapsül açmaya devam. Yine biz bundan açalım. Ben bu kapsülü sevdim. Kaç TL'miz var ona göre alalım. 1.13 mü? Satıldı. İşlemi iptal et diyelim. Bakın satıldı yazıyor, görüyorsunuz. Heh, geldi. 3.70, 1.80, 3.60. İki tane daha alabiliyoruz. İki tane daha alalım. Şu, Allah, iptal iptal iptal. İki tane alacağız. İşlemi iptal et. Kasta yoğunluk var indirim geldiği için. Herkes saldırıyor şu an. Şu an kara geçtim. Eski zararlarımı bile kapattım. Bayağı iyi bir gün. Bir de daha çıkartma falan alacağım kendime. İstediklerimi. Holo, holo. Ya konuşamadım. Holo. Evet, yine geldik. Açıyoruz. Steam çökecek. Bu ne kasma. Kötü. Bunu kullanmam ben. Ya bakın full mavi, bir pembe. Hadi bir mor. Hadi bir mor. Pembe mor. Ver güzel bir şey. Neyse, ejderha. Güzel. Evet, şu an stickerlarımız böyle 1, 3, 6, 12 tane. Ben yine kötülerini satmayı deneyeyim bir. Satarsam yine açalım. Çünkü açmak çok zevkli. Evet arkadaşlar, bir çıkartmayı daha sattım. Kapsül açmak için. Şimdi girelim ve yine bir kapsül açalım. Bu sefer farklı bir şey açalım. Şundan açalım. 280, evet.
Evet, bu kapsülde inşallah güzel bir şey çıkar. Son kapsülümüz bugün herhalde çünkü param bitti. Hadi güzel bir şey ver. Hadi bakın şu olabilir. Bunlar çok güzel. Morlar ya, şu mor üstü gelsin yeter. De bunlar çıkıyormuş. Hadi bakalım mor. Mavi ejder geldi yine. Güzel, ben bunları kullanacağım. Şu ikisini kullanacağım. Şu ejderleri, şu Illuminati'ni. Bunu satarım belki. Şunları da satarım. Şu kurt. Bunu kullanacağım. Bayağı güzel. Çok güzel oldu bu indirim. Bakalım kaç TL'miz var. 1 lira. 80 kuruşluk bir çıkartma daha satayım o zaman. Ben geleyim bir tane daha açalım. Evet arkadaşlar, şu çıkartmayı da hemen satıyorum. Hemen bir kapsül açalım diye. 90 kuruştan. Sonra direkt 1.80 oluyor. Sonra bugünkü gerçek son kapsülümüzü açıyoruz. Keşke daha çok açabilseydik ama 20 lira attım. 20 lirayı da bitirdik işte. 20 lira attık, 40-50 gibi bir şey kazandık. Bu çıkartmanın değeri 3-4 TL falan, belki daha fazla. Öbürü 35 TL'ye bile satabiliriz. Daha öbür çıkartmaları saymıyoruz. Bayağı karlı. Eski zararlarımı da kapattım. Eskiden de kapsül açmıştım 7 TL'ye 2-3 tane. Onlara zarara girmiştim 10-15 TL. Onları da kapatmış olduk. Hem kapsül açmak çok zevkli. Eğlenmiş olduk. Yani Steam hesabınız varsa bence direkt açın derim. Benim 50 liram olsa 50 TL'yi basardım direkt. Ama maalesef param yok. Sizde ne kadar varsa bence basın. Zaten bir hafta sonra falan bunlar eski fiyatına dönecek. Çok fena kar yapabilirsiniz. Ben de şunu bekliyorum. Bir dükkana gelsin. Şu an aşırı yoğunluk var. Steam çöktü neredeyse. Bekleyelim. Videoyu durdurmuyorum çünkü öbür kayıtları durdurdum. Video kapanmış. Satıldı mı? Yenile. Pazar geçmişim diyelim. Satılım yok, bu eskisi. İşte dediğim gibi çok fazla yoğunluk var. Kasıyor biraz. Evet, koymuşuz. Bakın en düşük bizimki şu an. Biz de kaça, 90'a mı ne koymuştuk? Bekleyelim. Gelsin. Çok kastı ya. Topluluk pazarında görüntüle diyelim. Bizimki en başta olması mı lazım? Nerede bizimki? Satıldı mı?
Şu bakın, şu fiyatlara bakın. 3 TL. 3 TL'den direkt bugün sabah 2 TL'den direkt düşmüş 50 kuruşa, 80 kuruş. Yani işte istediğiniz bir sticker varsa kapsülde açmak istemiyorsanız gidin alın. Niye gelmedi? Ben durdurayım videoyu, öyle geleyim boşa. Evet, sattık bir çıkartmayı da. Şimdi girdik. Hadi yine bundan açalım. Aç dedik. Bakalım ne çıkacak. Ya gerizekalı, videodayım, çık dışarı. Çık. Ya yine. Yes, yes, yes. <laughs> Sikeyim. Aman. Yes. Yes. Gidin işte kefenimi alın benim canımı. Onun ki. O siktir. Oo. Evet, bugün kapsül açacağım. 6 adet. Tarih 24 Nisan. Saatim yanlış. Saat 6-7 falan. Dün köyden geldik. Yatırımlıklarım. Bu kapsülleri açacağız. Amacım Gold Taylo altın çıkarmak 500 TL.
Normal Tyler güzel. Mavilerden en pahalı olan galiba. Kasıyor şu an. Haydi bakalım gold gelecek mi? Gitti. Tamam yine. Yine Tyler normal güzel. Golden istiyoruz ama. Golden istiyoruz. Tanesi 10 lira bu kapsüllerin. Zamanında 2 liraya açmıştım. Faze. Phase 2023. 3 adet kaldı. Bu 300-400 adet belki kapsül açtım. Bir tane gold çıkaramadım. Amacım bir gold çıkarmak, işim rahat etmesi için ama 200-300 belki 400 kapsül açtım. Gold çıkmıyor. Evet. Hala aynı şansım. Sol elle açıyorum. Hayır, burnumla. Burnumla açıyorum. Haydi. Bu sefer gelecek mi? Son kapsül. Gold. Tile Holo. Güzel. Evet, o kadar kapsül açtık. Yine çıkmadı. Ne yapalım? Evet, şimdi fiyatlarına bakacağız. En son çıkardığım Tile Holo 30 liraymış. 3 kapsülün fiyatını çıkardı. Renegades Holo 5 diyelim. Pembe Boom çıkardım. Kapsülden daha düşük fiyatı. Phase 1 lira. Normal Tylo'larda 2,5. Yani burayı topla 30, 40, 45, 50 lira. Kapsüllere 60 vermiştim. Olsun, şimdi bunların hepsini satıp biraz daha kapsül açıp şansımızı deneyeceğiz. Evet, 60 liraya 6 adet daha kapsül aldık şimdi. Açılışımızı yapalım bakalım. 6 adet daha açıyoruz. Bir şey çıkarabilecek miyiz? Sondan bir tane başladı. Haydi Gold Tylo, Gold Tylo, Gold Tylo istiyoruz. North mu? North. Tamam. 3'ün birini açıyorum. 3'ün. Bunu ne diyorum öyle, neyse. Gold, gold, gold. İki pembenin arasına girdi. Tamam olsun. Biz sondan bir baştan gidiyorduk. Bak onu karıştırdık. Gold lütfen artık gold Tylo ver bari. Usta bu niye böyle ya? 1 milyon tane kapsül açtım. Kırmızı yok ya, adamlar 10-20 kapsülde çıkarıyor ya. Allah'ım yarabbim ya. Haydi son 2 kapsül gold. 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 Aa. Arkadaşlar 120 liralık kapsül açtık, yine bir bokum çıkmadı. Yine bir bokum çıkmadı. Ananı avradını.
Virtus Pro Holo. Fiyatlarına bakalım bu bokların. Virtus bir 5-10 lira, gerisi 10 kuruş. Ha, Virtus 10 lira. Ben şunları satıp geleyim, yine kapsül açayım. Son. Evet, son kapsülümüzde gittim. Antwerp aldım 25 liraya. Bundan gold çıkarsa yani gidip bıçağımızı alıyor. Bıçak eldiven. Buradan gold çıkarsa zaten işi bitiyor. Bakın. Gold'u da bırak hadi, şu çıksa yani bu bıçak geliyor bir tane. Bak bu çıksın, yemin ediyorum. Yani gidip bunu ne yap? Bunu, evet, bunu Steam'de satmazsam orospu çocuğum. Bu çıksın. Steam'de satmazsam orospu. Haydi ama gold istiyor. Pembe de olur. Gold da pembe pembe pembe. Aa. Evet, 20 lira verdik, bu çıktı. 20 liramızı verdik, bu çıktı. Yani tavsiye etmiyorum. Bunu da yapıştır gitsin, bir şey söylüyorum. Ne? Philips. Ya da neyse satarız. Evet, bugün 150 lira harcadık, yine bir bokum çıkmadı. Yani hala kapsülden bir şey çıkaramıyoruz. Bizim bu şans ne zaman dönecek bilmiyorum ha. 45 kuruşluk şey çıktı, o kadar para verdik. Çok güzel. O olsun. İhtimalimizi yakınlaştırıyoruz biz de. Belki Money Gold falan çıkar bir 8000 lira. Yani iki bıçak iki eldiven artı full envanterimizi falan alırız. Bakın yatırımlıklarım. Yatırımlıklarım, bunları saklamayı düşünüyorum geleceğe kadar. Güzel. Kombolu şeyler. Öyle yani. Şimdi de gidip kasa düşürmeye çalışacağım. Kasa düşerse onu da satıp yine kapsülden devam.
Arkadaşlar, kanalda bir değişiklik yapıyoruz. Bugün Counter Strike'da kasa açıyoruz. Ne oldu? Ne oluyor lan?